Herkese karlı bir Chicago gününden merhaba. Kendinize özel olanı keşfedip ilham ışığınızı parlatacağınız kanalıma hoş geldiniz. İlk defa karşılaştıysak eğer ben Sebnem Bolkan. Şimdi bugünün konusu şu. Herkesin bir fikri var. Ancak bazı insanların fikirleri milyon dolarlık işlere dönüşebiliyor. Bazı insanlarınki de dönüşemiyor. Acaba fikri milyon dolara dönüştürebilmenin sırrı ne? Bugün bu sırları sizinle paylaşacağım. Evet, bu konuda bana ilham veren kişi Sara Blakely. Sara Blakely iki bin on iki yılında en zengin kadın girişimci olma ünvanını kazanıyor. Neyle? Spanx markasıyla. Şimdi Spanx markası kadın iç giyimi üreten ama hani bildiğimiz tarzda bir iç giyim değil. Böyle kadınların vücudunu daha böyle şekilli gösteren, giysilerin altına giyebileceği rahat bir takım, e, iç giyim, e, tekstili sunan bir şirket. Bugünlerde artık erkekler için de ürünler üretiyor. Ve bu ürünüyle, bu şirketiyle en zenginler arasına Sara Blakely girebilmeyi başarıyor. Nasıl mı? Ondan öğreneceğimiz çok şey var. Evet, şimdi Sara Blakely'nin hikayesi aslında şöyle başlıyor. Ee, üniversiteyi hukuk okumak istiyor, avukat olmak istiyor. Tıpkı babası gibi başarılı bir avukat olmak istiyor. Fakat sınavlarda başarılı olamadığı için bu hayalini gerçekleştiremiyor. Onun yerine ne yapıyor? Walt Disney'e giriyor ve orada stand-upçı oluyor. Evet, çok uç bir nokta ama hayat onu oraya sürüklüyor. Sonra o orada da kalmaktan vazgeçiyor ve satış işine giriyor. Ne satıyor? Faks makinesi. Nasıl? Kapı kapı dolaşarak. Evet, hiç kolay bir iş değil. yedi yıl boyunca kapı kapı dolaşarak faks makinesi satmaya çalışan Sara Blakely bir gün duruyor ve diyor ki, bir dakika ya, bu benim içinde olmak istediğim film değil. Ben, bu film bana ait değil. Ben bu rolü oynamak istemiyorum. Benim daha farklı bir rolüm olmalı diyor. Ne yapabilirim yani? Eğer bir film içerisinde olsa yönetmeni, senaristi arayacak ve değişiklik isteyecek ama tabii öyle olmuyor. Fakat kendisine göre yeni bir hayat dizayn etmeyi başarıyor. Nasıl mı? Öncelikle bir fikirle yola çıkıyor. Fikri de şöyle. Bir gün bir partiye gidecek ve beyaz bir pantolon giymek istiyor. Fakat o beyaz pantolonun içerisinde de hani çizgiler, içerimiz, içine giydiğimiz iç çamaşırlarımızın çizgileri belli olur ya da vücudumuzun bir takım potları, rahatsızlıkları ortaya çıkar. Bunların olmamasını istiyor. Fakat ne yapsa Olmuyor ve şöyle bir fikir geliyor. Giydiği bir külotlu çorabın ayaklarını kesiyor ve sadece üstü tarafını toplayacak şekilde pantolonun içine giriyor, giyiyor ve bu şekilde o beyaz pantolonu hayal ettiği gibi giyebiliyor. Birdenbire bir aha anı, yani ampul yanıyor ve diyor ki neden böyle şeyler üretilmiyor? Yani kadınların ilk içlerine giydikleri mekanizmalar daha öncesinde çok klasik böyle korseler, toparlayıcılar. Fakat bunlar böyle ya çok hantal, çok kalın, çok rahatsızlık verici, çok boğucu, çok sıkıcı. Hani böyle insanın içinde rahat hissedeceği, giysilerini giydikten sonra da kendini rahat hissedeceği bir şey yok ortada. Ve bu fikrini büyütmek istiyor. Ama ne yapıyor? Fikrini öncelikle kimseyle paylaşmıyor. Bu fikrini birinin çalmasından korktuğu için değil. Fikrini daha doğum anındayken birilerinin öldürmesinden korktuğu için. Fikirlerimiz çok kırılgandır. Özellikle doğum anlarında. Eğer fikirlerimizi biz arkadaşlarımızla, ailemizle paylaşırsak bizi mutlaka korumak istedikleri için öncelikle bu fikrin neden yanlış olduğunu anlatmaya başlayacaklar. Halbuki birisiyle bir fikrimizi paylaşmadan önce o konuda kendimizi o kırılganlıktan çıkartmış olduğumuzdan emin olmamız gerekiyor. Yani fikrime inanıyor muyum? İçgüdülerime güveniyor muyum? Eğer bu konuda kendinizi çok güvende hissediyorsanız ve ilk adımlarınızı da kimseyle paylaşmadan önce atabiliyorsanız ondan sonra fikrinizi daha fazla insanla paylaşmanın vakti gelmiş demektir. Evet, ikinci öğrenmemiz gereken şey aslında e, şanslı bir aile yapısı var. O da babası. Neden? Çünkü çocukluğunda aile yemeklerinde babası her hafta e, erkek kardeşine ve kendisine şunu soruyor. Diyor ki siz bu hafta başarısız olduğunuz ne yaptınız? Yani dikkat ederseniz genelde aileler şunu sormaya eğilimlidir. Evet, bu hafta ne yaptın, neleri başardın, nelerin üstesinden geldin? Burada ise tam tersi. Sara'nın babası onları başarısızlıklarını anlatması için yüreklendiren bir baba ve bunu da aile ortamında rahatlıkla konuşabildikleri bir zemin hazırlıyor. Ve eğer ki bir konu getiremezlerse, başarısız oldukları bir konu getiremezlerse babası hayal kırıklığına uğruyor. Diyor ki demek ki bu hafta pek bir şey denemediniz. Yani aslında aileden gelen kültürle Sara e, Blakely en büyük başarısızlığın denememek olduğunu öğreniyor. Ve hata yapmanın aslında başarı olduğunu deneyimliyor. Ve aslında girişimci ruh buradan geliyor. Yani girişimcilik bir şeylere girişmek. Eğer sonundan e, şüphe duyarsanız, başarısız olma korkusu yaşarsanız zaten bir şeylere girişemezsiniz. O yüzden ilk önce zihninizde denemenin başarmaktan daha önemli olduğunu yerleştirmeniz, bunu bir inanç kalıbı olarak edinmeniz ikinci önemli kural. Bir diğeri, Sara Blakely bu ürünüyle ilgili fikri ilk oluştuktan sonra ve bunu üretmeye karar verdikten, satmaya karar verdikten sonra aslında bu konuda hiçbir şey bilmediğini fark ediyor. Yani ne üretimden anlıyor, ne bu konunun satışından anlıyor, ne de pazarlamasından anlıyor. Çok temel bilgilere sahip. Ama bu onu bu işe girişmekten alıkoymuyor. Aksine farklı farklı şeyler deneyerek kendi yolunu bulmasını sağlıyor. O denemekten korkmayan kız e, hem üretimde hem de satışta kendi bildiği yoldan giderek çok da farklılaşan bir strateji izliyor. Yani ürünü ilk ürettikten sonra satış noktalarına konumluyor, yani mağazalara. Fakat fark ediyor ki mağazalarda bu ürünü arka reyonlarda kimsenin, yani tüketicinin keşfedemeyeceği yerlerde. Tabii bu onun için başka bir hayal kırıklığı oluyor. Fakat bunu da yine hani nasıl çözüleceğini bilmese de kendi içgüdülerine güvenerek çözmeye çalışıyor. Ürünlerini özel paketlere koyuyor ve mağazalara gidip onların satış kasa reyonlarına yerleştiriyor. Tabii büyük mağazalarda kendinden son derece emin, böyle bir profesyonellikle ve kararlılıkla kasaların oraya ürününü yerleştiren birini gördüklerinde aslında bunun e, kurumun kurumsal tarafından onaylanan bir iş olduğunu düşündüğü için mağaza personeli sesini çıkartmıyor ve e, ne yaptığını izliyorlar. Daha sonra fark ettiklerinde, yani bunun izinsiz yapılan bir hareket olduğunu fark ettiklerinde ise iş işten geçmiş oluyor. Çünkü gerçekten işe yaradığı için müşteriler bu ürünü almaya başlamış oluyor ve diyorlar ki ya bu ürün ilgi çekiyormuş, müşteriler de almaya başlıyormuş, o zaman bu uygulamaya devam edelim. Ya da Sara Blakely ürününü satmak istediğinde büyük mağazaları kendisi arıyor ve hiçbir zaman hayırı kabul etmeyerek arıyor ve kapılarını ısrarla çalıyor. Karşılarına aradığı insan çıkana kadar aramaya devam ediyor. Ve onlarla buluşmaya gittiğinde de ürününü satmak için her yolu deniyor. Hangi yolları? Kendi bildiği yolları. Evet, Sara Blakely'nin ürününü satarken en kullandığı etkili yol aslında insanları güldürmek ve şaşırtmak. İlk müşterisinden randevu aldığı zaman, ki o ilk müşterisi de büyük bir mağazanın kurumsal tarafında çalışan bir satın almacı ve ona gidiyor, ürününü anlatıyor. Ee, dinleyen kişi de diyor ki tamam, Ürününü ver bakalım, deneyelim. O da diyor ki önce siz denemelisiniz. Nasıl deneyeceğim? Gelin benimle tuvalete diyor. Ve onu tuvalete götürüyor ve üstünde, e, kendi üstünde giymiş olduğu ürününü ilk önce gösteriyor. Sonra e, müşterisi bir kadın, onun giyip deneyimlemesini sağlıyor. Böyle aslında anti profesyonel gibi gözükecek bir teknikle ürününü o gün satmayı başarıyor. Sara Blakely'nin fikrinin başarılı olmasını sağlayan bir başka nedense aslında amacının ne olduğunun en başından itibaren farkında olması. Amacı kadınların iyi hissetmesini sağlamak, onların günlük hayatına neşe getirmek. Nasıl? Kadınlar kendi iç giyimlerinde ya da dışarıya doğru gösterdiklerinde ya da içinde hissettiklerinde rahat ve neşeli hissederlerse aslında iyi hissetmelerine hizmet etmiş olacak. Çünkü Sara kendi ürününü kullanarak zaten kendini iyi ve rahat ve neşeli hissediyor. Şimdi dünyadaki bu ürünü sunmasındaki amacı da kadınların belli bir şekle girmelerini sağlamak değil. Kendilerini kendi şekilleriyle ve giymek istedikleri kıyafetlerle rahat hissetmelerini, neşeli ve keyifli hissetmelerini sağlamak. Bu ürünün fonksiyonel amacından da öte bir fayda aslında. Yani yaptığınız şey, ürettiğiniz ürün, verdiğiniz hizmet, servisiniz eğer size neşe ve keyif veriyorsa, müşterinize de neşe ve keyif veriyorsa aslında o başarılı bir fikirdir ve üstüne gitmekte fayda vardır. Şimdi bazı fikirlerin başarılı olmasındaki bir diğer nedense aslında en başta söylediğim gibi Sara Blakely denemekten ve başarısızlık yaşamaktan korkmayan bir insan. Şirketi büyümeye başladıktan sonra da bunu kendi çalışanlarına da aşılamaya devam ediyor. Ve haftada bir oops meeting dediği, yani oops İngilizce'de hata yaptığı zaman insanların söyledikleri, kullandıkları bir deyim. Ups, yanlış yaptım, ups bir şeyler ters gitti diye refleks gösterdikleri bir şey. Ve oops meetingleri, oops toplantıları düzenliyor. Yani ay yanlış yaptım, ay bir şeyler ters gitti toplantıları ve o toplantılarda herkes başarısızlıklarını anlatıyor ve bu onurlandırılıyor. Ve Sara Blakely şunu düşünüyor. Diyor ki e, başarısızlığı yaşayan insan aslında denemekten korkmayan insandır. Denemekten korkmayan insan da daha üretken ve daha yaratıcıdır. Bu da hem o insana hem de hizmet sağladığı sektörüne, şirketine her zaman faydadır.
Ve Sara Blakely'nin bir diğer özelliği güldürmek. Hani o faks satarken edindiği bir deneyim. Kapı kapı dolaşırken şunu fark ediyor. İnsanlarla satış yaparken en önemli şey temas kurmak. En samimi, en sıcak, en satışa yaklaştıran temas da aslında güldürerek, onları neşelendirerek ve aslında şirketine aldığı personelde de ilk eğitimden geçirdiği konu sense of humor, yani güldürme potansiyellerini geliştirecek eğitimler sunuyorlar. Yani satış sırasında insanlarla ilişki kurarken ya da işlerini yaparken ne kadar eğleniyorlar, ne kadar eğlendiriyorlar, ne kadar güldürebiliyorlar. Ve bu aslında şirketin en önemli özelliklerinden, çalışanların en önemli özelliklerinden biri sayılıyor. Bir fikir edindiğiniz zaman onu hayata geçirirken böyle her şeyiyle dört başı mamur olmasını isterseniz eğer, o fikrin milyon dolarlık bir işe dönüşme potansiyelinin önüne geçmiş olursunuz. Neden? Sara Blakely'nin söylediği küçük başla, büyük düşün. Yani her şey küçük küçük olsun. Sara Blakely kendisini bu şirketini büyütmüş olarak hayal ederken ya da iz-, ilerlerken hiçbir şeyin dört dörtlük olmasını beklemiyor. Yani işte dört dörtlük bir web sitesi, dört dörtlük bir paketleme, dört dörtlük işte bir dağıtım ağı, her şeye ne varsa elinde o şekilde başlıyor ve yolda geliştiriyor. Yolda eksikliklerini finansal gücüyle tamamlamayı başarıyor. Şimdi bu kadının bir finansal gücü var mıydı başlarken? Hayır, yoktu. Sadece faks satarken kazandığından bir takım, e, tasarruflarıyla bu işe yatırım yapmıştı. Ne kadar bir parayla biliyor musunuz? beş bin dolar. Ve beş bin dolarla bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yaptığı yatırımı iki bin on ikide ona üç yüz milyon dolarlık bir serveti getirmişti. Fakat bunu yaparken de bu bir gecede olan bir şey değil. Yani girişimcilerin en önce bilmesi gereken şey dayanıklılık. İki yıl boyunca, ilk iki yıl neredeyse ürününün rafa çıkması için çabalıyor. Eğer fikrinize inanıyorsanız, yüzde yüz güveniyorsanız ve bu konuda sarsılmaz bir inancınız da varsa aslında hayır cevabını kabul etmeniz pek mümkün değil. Zaten de etmeyin. Ama bir gecede bir başarı da beklemeyin. Mutlaka bir emek verilmesi gerekiyor. O emek için de en başta zihinsel dayanıklılığınızı arttırmanız gerekiyor. Zihinsel dayanıklılığınız yüksekse bedensel dayanıklılığınız da artacaktır. Peki o zihinsel dayanıklılığı nasıl sağlamak mümkün? Zihninizin o negatif konuşmalarını durdurabildiğinizde aslında o dayanıklılığa da ulaşmış oluyorsunuz. Sara'nın aslında zor bir çocukluğu oluyor. on altı yaşındayken en yakın arkadaşını bir trafik kazasında kaybediyor. Aynı yıl annesiyle babasıyla ayrılma kararı alıyorlar. Tabii bu onun için bir depresyon sebebi. Babası ona dinlemesi için ünlü bir mentor koçun kasetlerini hediye ediyor ve onları dinleyerek zihniyle nasıl bir iletişim kurabileceğini öğrenmeye başlıyor.
Evet, en önemli yatırım aslında insanın kendisine, ister bir girişimi olsun ister olmasın, aslında bu sistemin nasıl çalıştığı ve zihninizin nasıl çalıştığı ile ilgili, onu nasıl programlayabileceğinizle ilgili bilgileri edinmek. Ve Sara Blakely'nin hayatında kullandığı en önemli araçlardan bir tanesi. Bugün sahip olmadığınız ama beş yıl, on yıl sonrası için bir vizyona sahip olmak. Bu vizyon her şey olabilir. Onun Polaroid bir resmini çekmek ve gözünüzün önünde bulundurmak. Oraya nasıl gideceğiniz, o resme ulaştığınızda ne yapacağınız aslında o günün konusu. Ama gözünüzün önünde bir resim olması en önemlisi. Sara Blakely'nin gözünün önünde tuttuğu ilk fotoğraf kendisini Oprah Winfrey ile böyle oturmuş sohbet eder bir karede görüyor. O kare onun için o kadar canlı bir kare ki. Ama tabii şunu da düşünüyor, diyor ki tamam oturuyorum Oprah ile sohbet ediyoruz fakat ne konuşuyoruz acaba? Niçin oradayım? <laughs> Ne yapıyorum? Neyi anlatıyorum? Sonra da diyor ki boş ver. Boşlukları da sen doldur. Ben bu kadarını gördüm. Evet, kendiniz için bir vizyon, ulaşmak istediğiniz yer, edinmek istediğiniz şeyler, yaşamak istediğiniz deneyimlerle ilgili resimler. Ama bunu yaparken de her şeyi doldurmaya da çalışmayın. Hayat onların, o boşlukların en harika şekilde doldurulması için e, kuantum dünyası ve zihniniz size hizmet edecektir. Peki şimdi de ben size sormak istiyorum. Başarısızlıklarla ilgili sizin görüşünüz nedir? Kendinizle ilgili ups diyeceğiniz, başarısızlığınızı paylaşabileceğiniz bir an var mı? İnsanlarla paylaşabiliyor musunuz? Bu konuda çok mu kırılgansınız yoksa kendinizi çok mu rahat hissediyorsunuz? Ya da kendinizi risk almaya, bir şeyler denemeye nasıl teşvik ediyorsunuz? Motivasyonunuz ne? Biraz bunları da düşünün ve cevaplarınızı lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazarak benimle ve bu videoyu izleyenlerle paylaşın. Unutmayın, herkesin ama herkesin ilham verme potansiyeli vardır. Sizin paylaştığınız her şey de benim için ve burayı, bu videoyu izleyenler için ilham. Evet, bu videoyu beğendiyseniz, sevdiyseniz ayrılmadan önce beğenme tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ya da abone olmadıysanız henüz lütfen abone olun ve faydalanacağını düşündüğünüz insanlar varsa lütfen onlarla da paylaşın. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında yine ilham verici bir konuyla burada görüşmek üzere. Sevgiyle ve tutkuyla kalın.